Evet, bugün yapımda karşınızda arkadaşlar, bugün SkyWars oynuyoruz. Skywars'ın ilk bölümlerinde karşınızdayız. Hoş geldiniz beyler. Hoş geldiniz beyler, bayanlar. Bugün enerjim beyler. Beyler <coughs> önceki videom sesim az gelmiş, özür diliyorum. Ana dur dur dur. Mix yapacağım, dur dur. Anan dur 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 dur. Elemem lazım. Diyecek kalsın. Ve GG. Geri zekalı. Geri zekalı adam. Çocuk. Chest açmış mı? Allah dur, bir kişi daha geliyor. Bir kişi daha geliyor. Yok lan ortadan. Oha. Oha ortaya ne ara geldi lan? Yemekleri al. Bir boka yarayacağım sanmıyorum ama al. İkinci chest'i de al. Kafılık var. Şu yemeği al. Biraz taş al. Geldi geldi geldi. Ha sen şey. Abi bu spektre de bok gibi. Of. Aklını falan karıştırır abi. Şimdi direkt ortaya gidelim. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim sizden. Aa, biri gözümün önünde vefat. Ya Allah aşkına şunu şuraya bir alalım. Beyler tamam, çok güzel. Şunu bir koyalım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu böyle SkyWars, Hunger Games'leri falan müzik koyayım mı? İstiyor musunuz arkadaşlar? İstiyorsanız like atın. Yani like ve yorum atın arkadaşlar. Yani ben seveyim. Artı 5 like, artı 5 like beyler. Gücünüzü gösterin, size inanabiliyorum yapacağınızı. Ha geri zekalı geldi. Kocaman. Geri zekalı. Güle güle amına koyayım. Ha, gel onu da keselim. Allah. Veya yol yapmasına izin vermememiz lazım. Oyunda değil mi? Ama geri zekalı. Hızlıca yol yapalım ya. Her an AFK iken yol yapalım. Bakalım lan ara sıra ana geldi. Arkadaşlar taktiği, Allah dur. Lan dur. Ajan X taktiği kullanmak istiyorum beyler. Yukarıdan. Yukarıdan saldırı yapacağım. Beyler hazır mısın? Uçan GG. Ve oha 1000 coins'im var lan. Dur dur, 1000 coins'im var. Aa buradaki şeyler gözükmüyor mu? O 1000 lira mı olmuş beyler? Ama 5000 liradan başlıyor lan şeyler. Arkadaşlar kaç dakika olmuş? <coughs> 2 dakika olmuş. Ben bir maçı daha gelip geliyorum. Geldim beyler. Maç buldum geldim. İnşallah alırız bunda.
Ellerine verdim. İyi şanslar diyor. Teşekkürler. Aa, dur bir tane daha adam var. Direkt kılıç çıkarttık adamın yanına. Az siktir, kılıç yok, sıçtık beyler. Sıçtık. Beyler sıçtık. Aa, benim şeyimde adam yok. Tamam, çok güzel. Şu kartopu en son bir boka yaramıyordu ama yine de bir almakta fayda var. Chest. Oh be, bir kılıç çıktı Mac. Aga bunları yapıyorlar da hiç şey yapmıyorlar. Yok değil mi lan adam? Aynen yok, tamam. Çok güzel. Adamda adam yok, tamam. Adamda adam yok. Şunları da bir deneyeyim beyler. Bir tanesini atayım ve olmuyor. Yeah, ama ses çok güzel. Tamam. Seni buraya, seni buraya, seni buraya alalım. Tamam, çok güzel. Allah! Ama senin yüzünden fall damage yedim şerefsiz. Şurada chest olması lazım aynen. Oğlum ananı atma atma. Senin götünü sikeyim ben. Pardon beyler, küfür ettim. Amına kodum. Bir dur dur. Feriştahını sikeyim. Za ben seni öldürdüm motherfucker gentleman. Önümden çık götünü şu adamlara bir bakalım. 60 blok yeter mi bilmiyorum. Yeter herhalde. Ne çabuk acıkıyor ya. Elma diyorum, boru değil. Meğer sesim <coughs> kısık çıkmış. Özür diliyorum. Atsana amına ya ben oraya. Aha aha aha. Siktim seni çocuk. Hadi beyler. Hadi alırız alırız alırız. Lan chest açtım. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Nereye oğlum? Asiktir asiktir asiktir. Kaçıyor be. Kaçma lan. Ve GG. GG beyler. 5 dakika olmuş. İki maç kazandık. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok istiyorsanız böyle tarz videolar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın beyler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.